Bulunma hal ekinin hal eki olması durumunu, yapım eki olması durumunu, bağlaç olması durumunu tabii ki örnekler üzerine rahatlıkla anlayacağız. Şimdi örneklerimizi çözelim. Evet, bahçede oyun oynadım. Şimdi şu bilgileri bilmeniz lazım her şeyden önce. Ek mi bağlaç mı? Önce üçü bir ikiye bölelim. Yapım eki de bir ektir. Bulunma hal eki de adı üzerine bir ektir. Bağlaç ayrı yazılır. Bağlaçlar için kesin ve net. Bağlaçlar ki'nin ekstra bir olayı var. Ki dışında bütün bağlaçlar, yani ki'nin de belli kodu var. Onun dışındaki ki'ler de dahil. Bütün bağlaçlar ayrı yazılır. Bağlaçlar sözcükleri ya da cümleleri birbirine bağlar ve her zaman bağlaçlar ayrı yazılır. O zaman ben bağlaç olan da D'yi ayrı olduğunu bilmem gerekiyor. Peki ayrı mı diyelim ki ayrımını yapamıyorum. Nasıl yapacağız biz bunu? Da D'ye bakacağım. Cümleyi okuyacağım. Da D'ye bakacağım. Da D'yi ben cümleden çıkardığımda cümlenin anlamı bozuluyorsa bir puzzle'ın parçasını düşünün. Aklınıza bu şekilde kalsın. Yani o zaman cümle bozulur. Yani ektir. Siz eki kopartmışsınızdır orada. O zaman oradaki da D neymiş bizim için? Ektir, birleşik yazılması gerekiyor. Eğer da D'yi cümleden çıkarttığınızda cümlenin anlamı bozulmuyorsa oradaki da D bizim için bağlaçtır. Şöyle bir farklılık olabilir. Bağlaç olan da D'yi cümleden çıkarttığımızda cümlenin anlamı bozulmuyor fakat anlamda bir daralma olabilir. İşte buradaki da D bizim için bağlaç olan da D'dir ve bağlaç olan da D'nin hiçbir zaman ta T diye az önce bahsettiğimiz ünsüz sertleşmesi, ünsüz benzeşmesine uğrama gibi bir durum yoktur. Çünkü ayrı yazıldığı için hani üzüm üzüme baka baka kararır gibi düşünün. Yanındaysan, yan yanaysan, birlikte yazılıyorsan etkileniyorsun. O yüzden ta T şekline dönüşebiliyorsun. Ama ayrı yazıldığı için hiçbir zaman bağlaç olan da D'nin ta T diye bir şekli yoktur. Ta T diye bir yazım görürseniz bu yazım yanlışıdır. Şimdi örnekler üzerinden bir daha söylüyorum. Da D'yi okuyucu, yani da D cümlede varsa, yazım kuralları bize soruluyorsa ya da işte bağlaç olan da D kullanılmıştır ya da bağlaç kullanılmıştır fark etmez. Bu tarz farklı soru kalıpları var. Cümleyi okuyun, cümledeki da D'yi çıkartın. Eğer cümlenin anlamı bozuluyorsa ektir, hal ekidir ya da yapım ekidir, bu önemli değil. Ektir, birleşik yazılır. Cümleyi okuduğunuz zaman da D'yi çıkarttığınızda cümlenin anlamı bozulmuyor. Anlamda bir daralma söz konusu oluyorsa oradaki da D bizim için bağlaç olan da D'dir. Şimdi örneklerimize bakalım.
Bahçede oyun oynadım. Şimdi okudum cümleyi. Ben hayali olarak şuradaki D'yi çıkarttım. Bahçe oyun oynadım. Cümle ne oldu? Anlamı bozuldu. O zaman buradaki D nasıl yazılacakmış arkadaşlar? Ekmiş demek ki birleşik yazılacakmış. Zaten yer bildiriyor. Bulunma bildiriyor. Zaten hal eki bu şekilde. Hal eki ve yapım eki olayını sonra anlatacağım ama önce ayrı mı birleşik mi ona bakalım. Emel de geldi oldu. Şimdi buradaki D'yi çıkartıyorum. Emel geldi. Anlamlı bir cümle. Yani burada demek istediğimiz şey, biz daha D'yi çıkarttığımızda bizim günlük hayatımızda kullanabildiğimiz bir kelime olabiliyorsa, oradaki işte daha cümle olabiliyorsa pardon, o cümle bizim için anlamlıdır. Bu yüzden de demek ki oradaki daha de bağlaçmış çıksa da ondan sonra cümlenin anlamı bozulmuyor. Ama anlamdaki daralmadan kastettiğimiz nedir? Mesela Emel de geldi derken, D'yi çıkartmadan önce Emel de geldi derken başkaları gelmiş, Emel de gelmiş. Bu anlam var. Ama ben D'yi çıkarttığım zaman sadece ben Emel'in geldiğini anlıyorum değil mi? Emel geldi oluyor cümle. Emel geldi. Sadece başka hiçbir anlam yok. Ekstra bir anlam yok. Ama Emel de geldi dediğimiz zaman ne oluyor? Başkaları gelmiş, Emel de gelmiş. O zaman dediğimiz gibi bağlaç ancak bağlaçta işte bu anlam var. O zaman buradaki D bizim için bağlaçtır, ayrı yazılır. Dışarıda hava güzel. Yine çıkartıyorum da'yı. Dışarı hava güzel. Bu cümle benim günlük hayatımda kullandığım bir cümle değil. O yüzden demek ki buradaki da bizim için ekmiş, ayrılamaz. Ayrıldığı zaman da demek ki anlam bozuluyor. Bizim için bu hal ekidir. Bu şekilde birleşik yazılır. Oku da öğrenelim. Çıkartıyorum da'yı, oku, öğrenelim. Yani gördüğünüz gibi buradaki da ifadesinde baktığınız zaman bağlaçtır. Cümleden çıkarttığım zaman cümlenin anlamı bozulmuyor. Evet, bunun dışında şöyle bir durum var. Not olarak önemli bir not bence. Hal eki olan D veya den, yani ayrılma ya da bulunma hal eki olan ya da ayrılma hal eki olan da, den ve D'den ekleri sıfat tamlaması yaparsa o zaman yapım eki oluyor. Hani şimdi biz bu kadar örnekten sonra hani bağlaç mı, işte ek mi, hani ekin detayına girmedik. Bağlaç mı ek mi olduğunu cümleden çıkarttığımız zaman anlayabiliyoruz. Peki yapım eki mi, bulunma hal eki mi nasıl anlayacağız? Eğer D veya budan ayrılma hal eki için de geçerli. Bir sonraki zaten hal ekimiz ayrılma hal eki. Hal ekinde de aynı D'nin hem bulunma hal eki olma hem de yapım eki olma durumu var. Bunun ikisinin toplamında bir not. Bulunma hal eki olan D ile ayrılma hal eki olan den bir sıfat tamlaması yapıyorsa oradaki D ve denler bizim için yapım ekidir. Şimdi onunla ilgili örnek bakalım. Bugün sözde özneyi öğrendik. Sözde özne derken nasıl özne? Sözde özne. Yani nasıl özne dediğim zaman cevap geldiğine göre sözde kelimesindeki D bizim için arkadaşlar yapım ekidir.
Yani bir de zaten şöyle bir durum var. Neyin yapım ekinin mantığı burada aslında çok net görünebiliyor. Yapım eki neydi? Sözcükten yeni bir anlam ortaya çıkartması değil mi? Şimdi sözlü özne demek ne demek? Aslında olmayan özne demek değil midir? Bakın yeni bir anlam ortaya çıktı. O zaman buradaki D bizim için yapım ekidir. Yine sözde Ermeni soykırımını Türkiye şiddetle reddetti. Buraya baktığımız zaman sözde Ermeni soykırımı derken neyi kastediyor? Aslında olmayan ya da uydurulan, aslında sözde olan gerçekte olmayan anlamı taşıdığı için sözde kelimesindeki D bizim için bir yapım ekidir. Ama deseydi ki seni sözde gördüm. Nişanda sözde anlamında seni sözde gördüm derse oradaki sözdeki D bulunma hali ekidir. Söz verilen yer anlamında sözde bulunma anlamı kattı değil mi? Ama mesela işte Peyami Safa'nın Sözde Kızlar romanını, Sözde Kızlar romanı derken yine olmayan güya anlamını taşıdığı için arkadaşlar bizim için sözdeki D'ler örnek olarak aklınıza tutabilirsiniz. Sözde Ermeni soykırımı, sözde kızlar, sözde özde kelimesi aynı şekilde bunlar hep yani olmayan kelimesi, olmayan anlamını taşıdığı için, uydurulan, olmayan anlamını taşıdığı için bizim için yapım ekidir. Bu anlamda kullanılırsa yapım ekidir. Zaten işte nasıl soykırım, işte sözde Ermeni soykırımda bu olmuyor ama sözde Ermeni soykırım bir kalıp olduğu için olmuyor. Ama sözde kızlar derken nasıl kızlar, sözde kızlar işte nasıl özne, sözde özne derseniz oradaki ifadelerde sıfat tamlaması var. Yine bakın Ahmet bizim gözde öğrencimizdir. Nasıl öğrenci? Gözde öğrenci. Ne oldu? Bakın yine bir sıfat tamlaması görüyoruz. Gözde kelimesine baktığınız zaman ne anlamda kullanıldı burada? Gözde yani başarılı, işte örnek alınacak kişi, ondan sonra hani sevilen, göze girmiş kişi anlamını taşıyor. Bakın yeni yeni anlamını ortaya çıkarttığı için bu anlamı da D verdi. Gözde derken göze girmiş, başarılı, popüler, ünlü, sevilen anlamlarını taşıdığı için gözde kelimesi bizim için bir yapım ekidir. Ama deseydi ki kitaplarımı işte masanın gözünde, evet masanın gözünde unuttum derken buradaki gözünde kelimesi ya yapım eki anlamında değil, bulunma anlamı kattı. O zaman oradaki D bizim için bir bulunma hal ekidir, çekim ekidir. Tamam mı? Yani işte gözde öğrenci derken, sözde Ermeni soykırım derken, sözde özne derken yapım ekidir. Ek bazında da yani örnek bazında hareket ederseniz çok rahatlıkla aklınıza kalır. Ama işte masanın gözünde kitaplarımı unuttum derken bulunma anlamı kattı. Bakıyorsunuz zaten bulunma hal eki olduğu için de oradaki D'ye siz bulunma hal eki diyeceksiniz.
Evet, şimdi gelelim 5. son hal ekimiz olan ayrılma hal eki. Ayrılma hal eki arkadaşlar yine danden veya ünsüz sertleşmesine uğrarsa tantendir. Yani bakın burada da aynı kural devam ediyor. Ayrılma hal ekindeki danden de cümlenin görevinde yine dolaylı tümleç, yani diğer adıyla yer tamlayıcısı olarak görev yapıyor. Evet, örneklere bakalım. Okuldan geldim. Geldim yüklem. Nereden geldim? Okuldan. Cümlenin zaten yüklemi nereden diye soracak dolaylı tümleci buluruz. Okul kelimesi okumaktan okul oldu. İsme döndü değil mi? Okumak fiil köküdür. Şöyle kenardan yazalım. Okumak fiil kökü, okumaktan okul. Değil mi? Ne oldu? Okulmak, okulmak diye bir şey var mı? Yok. O zaman bu sözcük ne oldu? Fiildi. Artık isme döndü. Fiilden isim yapım eki aldı. Fiilden isim yapım eki olan sözcük ne oluyordu? İsme dönüyordu. İsme dönüyorsa isme gelen tüm çekim eklerini alabilirdi. Dan eki de isimlere gelen hal eki olduğu için alabildi. Evet, kardeşimden öğrendi dedi. Kardeş kelimenin kökü zaten kardeşim benim. Kardeşim iyelik eki. Den eki de bizim için yine ayrılma hal eki. İsim olduğunu zaten görüyorsunuz burada. Kardeş, yine kardeşten bahsediyor. Başka bir anlam ortaya çıkmadığı için yapım eki, pardon, çekim eki olduğu zaten belli. Aynı şekilde dolaylı tümleç olarak bakarsak öğrendi. Nerede öğrendi? Kardeşimden öğrendi. Zaten yer bildiriyor bir taraftan da. Evet. Yapım eki olarak karşımıza çıkar dedik zaten bunu. Evet, bakalım şimdi yapım eki olarak karşımıza hangi örneklerde çıkabiliyor? Sıradan insanları konu edinmiş. Sıradan insan derken burada basit, günlük hayattan olan, işte halktan, işte hani normal olan, hani farklılık diğer insanlarla aynı olan anlamında taşıyabiliyor değil mi? Yani sıradan insanları konu edinmiş derken burada yani sıradan günlük hayatta karşımıza çıkabilecek, herkesin bildiği, anlayabildiği, şaşırmadığı insan yapısından bahsettiği için buradaki dan eki bizim için yapım ekidir. Yani yine sudan bahaneler türetiyordu derken de sudan bahane basit, yani gereksiz, yani anlamına bakın yeni yeni anlam, her zaman için bu geçerli. Bir sözcüğe yapım eki derken şunu düşünün. Yeni bir anlam ortaya çıktı mı? Yeni bir farklılık, mesela farklı bir kelimeden bahsediyor, farklı bir anlam ortaya çıkartıyor mu? Ona bakmanız lazım. Şimdi suyla sudan aynı şey değil ya da sırayla sıradan aynı şey değil. Yani yeni bir anlam ortaya çıkmış. Yani su ifadesi, isim kökü sudan yine isim olayı, isimde isim yapım eki oluyor ama aynı şey değil. Yani basitlik anlamından bahsettiği için sudan kelimesi bizim için bir yapım ekidir.
Yani ama işte dedi ki bu ne diyelim, arıtmadaki sudan bana ver dedi mesela. Yine o zaman oradaki sudan kelimesi ne oldu bizim için? Su isim köküdür, dan da ayrılma harekidir, değil mi? Ama işte sudan bahaneler derken bakın bir sıfat tamlaması yapıyor. Zaten az önce aslında biz bunun notunu da yazmıştık. Sıradan insanlar, nasıl insanlar, sıradan insanlar nasıl bahaneler, sudan bahaneler ne yaptı? Bir sıfat tamlaması yaptı. Sıfat tamlaması yapıyorsa da ve dan ekleri bizim için bir yapım eki oluyordu. Anlamdan da yakalayın demek istedim. Anlamdan da işte sıradan insanlar derken sırayla sıradan aynı şey değil, yeni bir anlam ortaya çıktı. Su ve sudan aynı şeyler değil, yeni bir anlam ortaya çıktı. O zaman buradaki danlar bizim için yapım ekidir. Evet, onun dışında yine dan den ekinin kullanım yerleri biraz farklı, da deden farklı arkadaşlar. Şimdi şu notu bilmeniz lazım. Bu notu ne kadar iyi bilirseniz bununla ilgili hep sorular çok geliyor. Bir notu okuyalım. İsim tamlamalarında tamlayanda lar ler eki varsa, tamlanan da sayı soru belgisiz bir sözcükten oluşuyorsa tamlayan eki nın, nin, nun, nün ya da ın, in, unun oluyor. Onların yerine dan eki kullanılır. Yani aslında burada ne demek istedim? Örnekle daha iyi anlarsınız çünkü hayali olarak bir anlatım söz konusu. Şimdi bizim isim tamlamalarımızda isim tamlamalarımızda bir konu var. İsim tamlamalarının da kendi içerisinde iki ögesi var değil mi? Tamlayan ve tamlanan olmak üzere. Şimdi tamlayan, burada bundan bahsetmemiz gerekiyor şu notu anlamanız için. Diğeri de tamlanan. Şimdi tamlayan birinci ögedir. Tamlanan, yine bahsedeceğim ben bunlardan ama Allah, ikinci ögedir. Şimdi tamlanan asıl ögedir. Neden yazmıyor? Bir dakika. Tamlanan asıl ögedir. Kitapta da bir dakika. Ben bir daha yazayım. Bir sıkıntı oldu galiba. Tamlayan, tamlanan. Tamlanan ikinci ögedir dedim şimdi. Tamlayan ve tamlanan olan sözcüklerin ekleri vardır. Biz bunu dıdının dıdısı diye kodladık. Ekler de içerisinde yer aldığı için dıdının dıdısı. Yani nasıl arkadaşlar? Nın ekini şuradan hatırlayın. Birincisi tamlayan, ikincisi tamlanan dedik. Nın eki nin, nun, nün, ın, in, un, ün. Tamlanan eki nedir bizim için? S, si, su, sü ya da I, I, U, Ü'dür. Ben size çekim eklerini bilmeniz gerekiyor dedim. Bunları da aynı şekilde bilmeniz gerekiyor. Şimdi notta diyor ki isim tamlamalarında diyor tamlayanda diyor. Yani birinci ögede diyor lar eki varsa diyor. Lar veya ler eki varsa diyor. Tamlanan diyor olan sözcük diyor. Sayı bildiriyorsa, soru bildiriyorsa ya da belgisizlik bildiriyorsa. Bakın bunlardan bir tanesi olması lazım. Belgisizlik bildiriyorsa diyor. Tamlayan ekindeki şu gördüğümüz nın eki yerine diyor. Nın işte hangisi ise fark etmez. Nın, nin, nun, nün, ın, in, un, ün hiç fark etmez. Bu ekleri kullanmak yerine biz dan ekini kullanırız. Ve bunun soru kalıbı var. Bir daha söylüyorum. İsim tamlamalarında bu konuları biliyorsunuz artık diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki konu tekrarımız bizim isim tamlamalarında tamlayan var, tamlanan var. Tamlayan dediğimiz yerde larler eki varsa, tamlanan dediğimiz yer olan sözcük anlamsal olarak bir soru bildiriyorsa, sayı bildiriyorsa, belgisizlik bildiriyorsa biz orada n, nin, nun, nün, ın, in, un, ün eki yerine dan eki kurup aynı anlamı sağlayaraktan bir tamlama kurabiliriz. Yine orada bir tamlama vardır. Hatta o tamlamanın çeşidi yine belirtili isim tamlamasıdır. Ve bu soru olarak nasıl geliyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ayrılma hareketi olan danden farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. İşte o sorunun olayı bu, cevabı bu, şu kuralı bilmemiz gerekiyor. Şimdi örneklere bakalım. Örnekte görmek daha basit bu kadar anlatımdan sonra. Çocuklardan bazıları dedi. Şimdi bakıyorum çocuklardan bazıları. Çocuk kelimesindeki lar ekini gördüm. Kuralım neydi? Larlar olması lazımdı. İkincisine bakıyorum. Bazıları derken bazıları kelimesi belgisiz bir sözcük. Şuradaki ı bizim için arkadaşlar tamlanan ekidir. Dedik ya bakın gördüğünüz gibi tamlanan eki. Burada çocuklardan bazıları derken çocukların bazılarını kastediyor. Aynı anlama geliyor değil mi? Çocuklardan bazıları demek çocukların bazıları demek. Aynı anlam. İster bunu danla kullanır, İster bunu ınla kullanır. Inla kullandığı zaman da belirtili isim tamlamasıdır. Danla kullanıldığı zaman da işte olay bu. Danla kullanıldığı zaman da dan eki tamlayan eki yerine kullanıldı ve biz buradaki dan eki için nın eki görevinde kullanıldığı için bu tamlamanın çeşidine de belirtili İsim tamlaması diyeceğiz. Belirtili isim tamlamasının olayı neydi? Tamlayan veya tamlanan olan sözcüklerdeki bu eklerin ikisinin de kullanılmasına biz belirtili isim tamlaması diyorduk. Eğer bu ek kullanılmazsa orada belirtisiz isim tamlaması vardı. Peki ben dan ekini gördüğüm zaman kullanılmamış demeyeceğim. Ne diyeceğim? Evet, dan eki nının yerini tutmuş. Yani tamlayan ekinin yerini tuttuğu için, onun görevinde kullanıldığı için aynı şekilde kullanılmış gibi varsayarak bu tamlamaya biz belirtili isim tamlaması diyoruz. Yine bakın başka bir örnek var. Öğrencilerden biri dedi. Öğrenci değil mi? Öğrenmekten öğrenci oldu, yapım eki aldı. Hadi detay. Ler eki nedir bizim için? Neydi kural? Bakın tamlayanda ler eki varsa biri kelimesine baktığımız zaman biri kelimesi belgisizlik bildiriyor değil mi? Belgisizlik bildiriyor. Bakıyorum tamlayan dediğim yerde den eki var, ler ekini gördüm. Tamlanana baktım, belgisiz bir sözcükten oluşuyor. Evet, zaten tamlanan ekini almış. Öğrencilerden biri demek, öğrencilerin biri demek. Aynı anlam. Ha öğrencilerden biri, ha öğrencilerin biri. Hiç fark etmiyor. Tercih meselesi. Biz kullanılmasıyla oluşan durumdan bahsediyoruz. Dan eki bu haliyle nın eki yerine geçerse yine orada bir isim tamlaması vardır. O isim tamlamasının çeşidi de belirtili isim tamlamasıdır. Dan ekinin görevi sorulursa evet dan eki tamlayan eki yerine kullanılmıştır diyeceğiz. Bu kadar. Evet. Çıkmış sorumuz var arkadaşlar. Bununla ilgili ÖSYM dediğim gibi o yüzden bu kadar biraz işte tamlamalar işlemememe rağmen anlatmak, hani şu an tekrar anlamında anlatmadım ama dersim senenin başında sizlere biz detaylı olarak teker teker hepsini yazdırdık, anlattık zaten. ÖSYM'de de çıkmış bir soru var ve bunu artık bu maddeyi, notu iyi bilmeniz gerekiyor. Soru şu: bu resimlerdekilerden hangisinde belirtilmektedir? Cümlesinde geçen den ekinin görevi aşağıdakilerden hangisine uymaktadır? Bir daha okuyorum. Buradaki bu şeydir arkadaş, işaret zamiri, o yüzden orada bir vurgu var. Bu resimdekilerden hangisinde belirtilmektedir? Cümlesinde geçen den ekinin görevi aşağıdakilerden hangisine uymaktadır? Önce bir soru kalıbına bir bakalım. Zaten olayı, konuyu biliyorsunuz. Şıklarda zaten neyi bulacağınızı da bilirsiniz. Bu resimdekilerden hangisinde belirtilmektedir cümlesine baktığım zaman resim kelimesi kök, resimde bulunma hali eki değil mi? Ki resimdekiler ifadesindeki ki sıfat yapan ki buraya girmiyorum, hadi bunları anlatmadık. Ler ekini yakaladık mı? Ler ekinden sonra den eki gelmiş mi? Bakın ler eki var. Aynı buralardan görüyorsunuz, lerden görüyorsunuz. Tamlayan dediğimiz yerde ler eki var ve den eki kullanılmış. Hemen devamına bakıyorum. Hangisinde diyor. Hangi kelimesi soru ifadesi neydi? Tamlanan sayı soru belgisizlik bildiriyorsa. Bakın ne yaptı? Burada da soru bildirdi değil mi? Hangisi kelimesindeki sine eki, tamlanan eki. Bakın bizim burada Si ekimiz vardı. Tamlanan eki gördük. Bakın hepsinin bak şeyi var. Hani formüle göre hareket ediyoruz. Tamlayan dediğimiz yerde ler eki varsa, den eki kullanılmışsa, tamlanan dediğimiz yerde sayı, soru, belgisizlik ifadesi varsa zaten eki yakalamanız lazım. Eğer tamlanan ekini görmezseniz gidip de burada her gördüğünüz deni gidip de yani tamlanan eki tamlayan eki olarak kullanılmıştır diye sakın düşünmeyin. Hemen formüle göre hareket ediyorsunuz. Tamlayana baktınız, den ekini yakaladınız, tamlanana baktınız. Soru anlamı var. Si tamlanan ekini de gördünüz. Hemen evet burada den eki, nın eki yerine kullanılmıştır. Şimdi bana diyor ki bu cümledeki den ekinin görevi nedir? Hangi anlamda kullanıldı? Tamlayan eki yerine kullanıldı. Bununla ilgili de şıklar arkadaşlar. Kısa bir örnek olduğu için yazdım ben. Şöyle bir dakika biraz daha yakınlaştırayım. Şöyle görülüyor zannedersem. Okuldan geliyorum. Cümlem bu. Birinci A, ÖSYM'de çıkmış olan soru aynı şıkları aynı şekilde yazdım. Okuldan geliyorum dediğim zaman zaten bir tamlama yok. Gelmek bir fiildir. Okuldan derken okumaktan okul oldu, dan eki, ayrılma eki başka bir şey. Ayrılma eki olarak yani kendi görevinde kullanılmış. Hepsinden önce ben geldim derken hepsi kelimenin kökü, belgisiz bir sözcük, belgisiz zamir. Hepsinden derken den kelimesini gördük. Burada yani den kelimesinin tamlayan eki görevinde kullanılması için o sözcüğün içerisinde larlar olması lazımdı. Bakın yok. Yine eledim. Kendisi uzaktan akrabamız olur. Nasıl akrabamız? Uzaktan akraba. Ne yaptı arkadaşlar? Burada bir sıfat tamlaması yaptı gördüğünüz gibi. Sıfat tamlaması görevinde ise neydi? O bir yapım ekiydi. Bakın yapım eki oldu. Gelenlerden biri kardeşimdir. Bakın gelenler. Gelmek fiil kökü. Şuradaki en eki arkadaşlar bizim aslında sıfat fiil ekimizdir. Ben bu dersimizin yine başında da dedim. Sıfat bir fiilimsidir. Fiilimsiler fiilden isim yapan bir yapım ekidir. Yani yapım ekidir arkadaşlar. Ama hani bütün fiilimsiler fiilden isim yapan ve fiil kök veya gövdelerine gelir. Şimdi gelmek bir fiil köküdür. Gelen derken en eki anası mezara dikecekmiştik işte en ekidir. Fiilimsidir. Fiilimsiler isim yaptı. Fiili isim yaptığı için artık bu sözcük gelen kelimesi ne oldu arkadaşlar? Burada isim oldu. İsim tamlamaları da sadece isim olan ya da zamir olan sözcüklerde karşımıza çıkabilir. İsim soylu deriz ya da. O şekilde karşımıza çıkar. Şimdi gelenler derken ler çoğudakini gördük. Lerden den ekini de gördük. Ayrılma hal eki. Biri kelimesi nedir? Belgisizlik bildiren bir anlam var. İğne eki, tamlanan eki. Tamlanan ekini yakaladım. Tamlanan dediğim yer belgisizlik bildiriyor. Üç kuralı vardı. Ya sayı bildirecekti, ya soru bildirecekti, ya belgisizlik bildirecekti. Tamlayan ne yapacaktı? Tamlayan da ler ekini görecektik. O zaman demek ki den eki nin eki yerine kullanılmış. Yani tamlayan eki yerine kullanılmış. Yani gelenlerden biri kardeşimdir derken gelenlerin biri, Evet, gelenlerin biri olabilir. Yani gelenlerin biri kardeşimdir anlamını aynı şekilde taşıdığı için den eki, nın eki yerine, yani tamlayan eki yerine kullanılmıştır. ÖSYM bunu çok güzel sormuş ve sormaya bence devam eder. Çünkü yani bilinmesi gereken bir kural, bunu pekiştirmeye düşünecektir. Gerçekten güzel işler yapmış. Gerçek zaten, gerçekten derken de yine bakın ünsüz sertleşmesine uğramış burada. Gerçekten derken yine ayrılma hal eki olarak karşımıza çıkmış arkadaşlar. Evet, şimdi üçüncü maddemiz arkadaşlar. İsimlere gelen diğer bir çekim eki olan iyelik eki. İyelik ekini de bir sonraki dersimizde bahsedeceğiz size. Kendinize iyi bakın, iyi günler.